Hayal edebiliyorsan yapabilirsin. Hanımlar, beyler, merhabalar. Ben Murat Kendugan ve bugün sizlerle işletme konularının kutsal kitabı İşletme Kitabı içerisinden kısa bir bölüm okuyacağız. Konumuz bir işletme kurmak ve girişimcilik. Dilerseniz gelin bu kavramların önce tarihsel süreçlerine bir göz atalım. on sekizinci yüzyılda girişimcilik terimi belirli fiyatları alıp belirli olmayan fiyatlara satma riskini üstlenen kişiyi açıklamak için kullanılmış. bin dokuz yüz kırk altıda Profesör Arthur Cole bu fenomene ilgi uyandırmak adına Girişimcilik Yaklaşımı isminde bir kitap yayınlamış. iki bin beş, mikrofinans sağlayan kar amacı gütmeyen site Kaiwa ya da Kiva nokta com küçük işletmelere küçük krediler vermeye başlamış. iki bin dokuz, Kickstarter gibi kitle fonlama web siteleri bireylerin işletmeleri için finansman sağlamalarına imkan sağlamış. iki bin on üç, Ross Levin ve Yona Rubinstein tarafından gerçekleştirilen çalışma birçok başarılı girişimcinin gençken agresif davranışlar sergilediğini, kuralları çiğnediğini ve başını derde soktuğunu ortaya koymuş. Başlangıçtaki güçlüklerin üstesinden gelmek şunları gerektirir. İyi bir işletme planı ile birleşen iyi bir fikir. Riskleri üstlenmeye hazır olmak. Planı eyleme koymak için ticari zeka. Aksaklıklarla başa çıkmak için kararlılık. Bir işletme kurmanın birçok nedeni olabilir. Bazıları kendi patronu olmak, bazıları hobilerini karlı bir girişime dönüştürmek, bazıları yaratıcılığını ortaya koymak, bazıları da çalışkanlıklarının karşılığını görmek ister. Walt Disney'in hayal edebiliyorsan yapabilirsin sözü bazıları için doğru olsa da hayalin peşinden koşmak risklidir. Bunu göze alanların korkusuzca yüksek ücretli bir işten ayrılmak, tek başına hareket etmek ve belirsizliklerle dolu gelecekle yüzleşmek gibi girişimci ruha sahip olması gerekir. Bazıları itici güce ihtiyaç duyabilir. Çoğu zaman işten çıkarılmak ve bununla beraber tazminat almak sıçrama tahtası olabilir. Genç girişimciler giderek artan oranda başlangıç senaryosunun bir parçasıdır. İşletme için gerekli yetenekleri yirmili yaşların başında edinebilirler ve kendi işlerini yürütmenin heyecanını ve özgürlüğünü yaşayabilirler. Umudu kesmemek. Başlangıç nedenleri değişiklik gösterse de tüm girişimcilerin ortak yanı riskler üstlenmeye hazır olmaktır. Çok az girişimci bunu ilk denemesinde başarır. Başarısızlık karşısında yoluna devam etmek, esneklik ve azim gerektirir. Ve müşteriler, bankalar ve finansörler tekrar tekrar hayır derken pozitif kalmak tahammül ister. Fikre inanmak zaruridir. İşletme sahibi bankaları ve diğer finansörleri kendi konseptinin geçerli olduğuna ve bu fikri biraz zaman alabilecek olsa da karlı bir girişime dönüştürebilecek yeteneklere sahip olduğuna ikna edebilmelidir. Amazon'un kar etmesi yaklaşık altı yılını almıştır. Son yıllarda yeni şirketler için finans sağlamak biraz daha kolaylaşmıştır. Birçok hükümet kredi planları veya hibeler sunmaktadır. Büyük fikirlere sahip girişimciler tek amaçları yeni şirketlere yatırım yapmak olan risk sermayedarlarından büyük finansal kaynaklara ve yönetimsel desteklere erişebilmektedir. Daha küçük ölçekli yeni şirketler ve kendisi çok az sermaye sahip olan kişiler için mikrokrediler ve Kickstarter nokta com benzeri siteler tarafından sunulan kitle fonlama uygulamaları giderek popüler hale gelmektedir. Finansman sağlamanın anahtarı Bir işletme planıdır. İyi bir plan fikrin ana hatlarını ortaya çıkarır. Destekçi nitelikteki pazar araştırmalarını detaylandırır. Operasyonel ve pazarlama etkinliklerini açıklar ve finansal öngörüleri sunar. Planın uzun vadeli büyüme stratejisini ortaya koyması ve işlerin planlandığı gibi gitmemesi durumundaki ihtimalleri, alternatif fikirleri ve pazarları tanımlaması gerekir. En önemlisi iyi bir işletme planı, işletme başarısızlığının en büyük nedeninin nakit sıkıntısı olduğunu kabul edecektir. Borç sermaye bir süreliğine yardımcı olabilir. Ama nihayetinde işletmenin operasyonlarının gelirinden fonlanması gerekir. İyi bir işletme planı gelecekteki nakit akışını analiz edecek ve potansiyel aksaklıkları belirleyecektir. Başlangıçtaki sorunların üstesinden gelmek, bir fikri pazara sürme azmiyle, yeterli finansmanı sağlama yeteneğiyle ve iyi bir planı uzun vadeli karlı bir girişime dönüştürme ticari zekasıyla tanımlanabilir. Şimdi bu bütün okuduklarımı özetler nitelikte bir girişimciden bahsetmek istiyorum sizlere. Bu örnek Steve Jobs ya da Bill Gates gibi klasik bir örnek olmayacak. Bu kişinin ismi Tony Fernandes. Tony bin dokuz yüz seksenlerde Londra Ekonomi Okulu'nu bitirdikten sonra Virgin Group'ta Richard Branson için finans departmanında çalışmaya başlamış. Bir süre çalışıp yeteneklerini geliştirdikten sonra Warner Groups içerisinde Asya Bölge Müdürü olarak atanmış. Daha sonrasında buradaki gözlemleri sonucu düşük maliyet stratejisini benimseyerek demiş ki herkes uçakla seyahat edebilmeli. Bunu dediği dönemde aslında uçak kullanmak bir lükstü ve fikrine o kadar güvenmiş ki o dönem sıkıntı yaşayan Air Asia firmasını evini ipotek ettirerek satın almış. Bir yıl içerisinde on bir milyon dolar borcunu ödeyip üstüne bir de kâra geçmiş. İmkansızı düşleyin ve hayırı asla cevap olarak kabul etmeyin. Air Asia dünyanın düşük ücretli hava yolları arasında bir numara ve Tony yatırımlarına devam ederek bir otel zinciri kuruyor. Felsefesi ne mi? beş yıldızlı otel keyfi, bir yıldızlı otel fiyatına. Umarım fikri anlamışsınızdır. Bu şekilde bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve daha fazla kitap videoları istiyorsanız yorum bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın. Bu kitabı bana babam vermişti galiba. Sanırım bunu da Instagram'dan birisi yollamıştı. Bu kitaba ben yeni başladım. Bu kitabı da aslında benim müdürüm hediye etmişti. Neyse, görüşürüz.